Benim bu dört saat önce yayınlanmış.
Lan hayvan mı? Lan hayvan mı? Salak mısın sen?
Bir dakika durun, bir şeye bakacağım. Yüksek ihtimal buradaki araba soluna baktı, araba yok. Bu abi de iki yüzde geldiği için göremedi onu, çıktı.
Lan hayvan mı? Salak mısın sen? Abi bak ben ben ölürüm bak ben ölürüm. Ben ölürüm.
O üstüne kırdı bir de.
Dur dur. Neye küfrediyorsun? Ben mi onu öldürtecek kendini a**ayım.
Benim ya. Sıkıntı yok, ayarlarız.
<laughs>
Difüzör kırıldı. Hatırladım. Tamam. Vallahi kaza yaptık ya.
Hala basıyor bak, hala basıyor ya.
Ayağımı da vurdum. İnşallah motora bir şey olmadı.
Oğlum git adamın arabasının arkasının tamponun ağzına sıçtın ya. <laughs> Ulan kamera az siktir, ne oluyor oğlum? Adam kamera çıktıktan sonra kaçtı ya lan. Videonun sesi az ya. Ne yapayım oğlum şimdi? Videonun sahibine ulaşıp niye kısık sesli çektim mi diyeyim? Yoksa ben mi kıstım? <laughs> Çok özür dilerim. Kardeşim çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Canımsın, canımsın, canımsın. Vay vay. Sağdaki düşürmüş onu ha.
Onu kim? Onu kim? Oğlum ne oluyor? Ne yapıyorsunuz siz a**ayım ya? Yusuf.
Arkadan gelip vuran arkadaş suçun tamamının kendinde olmadığını belirtip ufak bir tartışmaya sebebiyet veriyor. Düşen arkadaş da çok şükür hiçbir şey yok. Benim şahsi görüşüm şerit ihlali yapıp yakın sürüş yaptığı için kazaya sebebiyet vermesiydi. Görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Nasıl suç onda değil ya?
Telefon burada. Arkaya da bak.
Bak ben tam öyle bir kararsızlıkta kaza yaptım işte. Karşı taraf da beni gördü, ben de onu gördüm. Yol verdim, tepki vermedi, hani sen geç dercesine. Geçtim, geldi vurdu bana mesela. <laughs> Aynı anda kalktık. O kararsızlıkta inatçı olacaksın. Geç geç diyeceksin. Geç. Geç. Hayır sen geç diyeceksin ya. Hatırlıyor musun o kazayı anlatmıştım. T yolda, dört yol ağzında. Kadın geldi, oo, gaza bir koydu bana, yandan girdi. Aha. Kaçacak bu.
Tabii abiciğim.
Tabii abiciğim.
Kolay gelsin abi. Şöyle buyurun abi.
Bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir.
Devam et. Eyvallah. Kolay gelsin. Hocam ne yapıyorsun sen ya? Hocam ne yapıyorsun sen ya? Polisi atlattık derken <laughs> kim vurduya gidiyorduk. Ben daha yeni yaptırdım motorun kafasını. Mahalle bizim, semt kira aslanım.
Siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
<laughs> Ayakları bir de böyle kaldırdı ya.
Buradan dönecektik. Bilmediğin yollara girersen böyle olur.
<laughs> Adam prof.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan!
Yine kestirme mi yapalım? Haydi belki köpek yoktur orada. Eyvah, sen yine orada mısın ya? Lütfen.
Ölüm Allah'ın emri kardeş.
Gelmiyorum, gelmiyorum. Gelmeyeceğim. Tamam, mahalle senin, semt de senin. Hazırlanıyorsun değil mi çakal? Hayır.
Bana bak, maziyi çabuk unutmuşsun.
<laughs> Versiyon iki. <laughs> Bu sefer yemezler ama. Karabaş.
Sana bir cesaret, bir özgüven gelmiş. Boğarlar adamı.
Hayır, yedik.
<laughs> Oğlum çok kötü ya. <laughs> Ay yarrağı yedik sonra gördüm.
Ama baba minibüse karşısın şu an. Bir sakin ol, geçsin, bırak o ezer o. <laughs> Minibüs var karşında.
Can abi ne yapıyorsun?
Herif üstüne çıkıyordu valla.
Kadın bırakmış gitmiş arabayı. Arabanın içinde çocuklar var. Tam kapıyı açık bırakmış gitmiş. Arabanın içinde çocuklar var. Minibüsle kaza yaptı galiba. Ne oldu?
Bolluk sıkıştırmış da. Yutmuş yan tarafı.
Ezmiş bayağı ya.
Şuradan gelip fırına giriyoruz. O bizi bilerek sıkıştırdı şurada.
Geçmiş olsun abla.
Sağ olun ya. Resmen öküz gibi üstüme geldi. Arabada on senelik ezik var paslanmış. Bana orayı gagalamaya çalışıyor.
E, o mu sana çarptı abla?
O sürttü bana. Bilerek beni şurada sıkıştırdı.
E sonuçta senin hasarın var. Keşke polis çağıracağım falan deseydin.
Polisi arayayım ben de.
Neyse böylelikle geçmiş olsun abla ya. Tamam biz de minibüs sıkıştırmış abi ablayı da. Yardımcı olalım diye durduk biz de.
Siz etmediniz.
Yok yok bizlik bir şey yok ya. Hayırlı işler.
Evet evet.
Abi bizim minibüsçüler var ya manyak.
Vali geçti orada.
Senin de üstüne çıkıyordu.
Aynen bakmıyor ki sağına soluna hiç. Muhtemelen kadın görünce kadını sıkıştırdı işte.
Aynen.
Sen de aküyü değiştir artık ya.
Hiç mi iyi dolmuş yok? Tabii ki de var. Onlar lütfen üstüne alınmasın.
Orta kaçık kalmış ya.